Merhaba. Ee, bugün maça başlarken e, son yedi haftaki oyunumuzu oynayarak e, aynı felsefe, aynı e, oyun planı ama küçük stratejik değişikliklerle başlamak istedik. E, hepinizin de takdiridir ki e, sahanın her yerinde birebir basmak hem efor isteyen hem riskli e, hem de e, bu çocukların oynadığı oyundu. Ee, öncelikle oyuncularıma teşekkür ederim. Çünkü bu zamana kadar bizi buraya getirmeleri bu oyunla getirdiler ve onlara güvenim eskisinden daha fazla. Onu da söylemek istiyorum. Ama ikinci dakikada yediğimiz gol hem birebirleri bulmakta hem e, özgüven açısından bizi geriye düşürdü. E, sonuçta Fenerbahçe ile oynuyorsunuz. E, çok kaliteli ayaklar var. Önemli oyuncular var. Onlar da cezayı kestiler. Fenerbahçe'yi tebrik ederim.
Sorusu olan var mı? Buyurun.
Hocam öncelikle geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Ee, bugün gündeme gelen hakemlerin bahis skandalıyla alakalı sizden de bir yorum alabilir miyiz? Böyle bir ortamda futbol oynamak sizce futbolcuları nasıl etkiliyor?
Yani aslında bu konu e, çok üzücü bir konu. Ben bir teknik direktörüm. E, bugünkü hakemle de bunu e, küçük de olsa bir konuşma şansımız oldu. E, kurunun yanında yaş, herkesi aynı kefeye de koymak doğru değil ama futbolumuz adına utanç verici bir durum. E, bizi Avrupa'da göster, gösteren e, de bir durum. E, Avrupa'da negatif gösteren de bir durum. E, devletimiz e, gerekli işlemleri başlatmış. İnşallah kim e, futbola zarar veriyorsa yakalanıp bulunup e, futboldan e, men edilip inşallah futbolun kalitesini de yükseltilir, yükseltilir. Çok da fazla bir şey söylemek istemiyorum çünkü işin içine e, resmi kurumlar girdiği için inşallah en kısa zamanda böyle insanlar futboldan uzaklaşır.
Başka sorusu olan var mı? Teşekkürler. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.